Evet Mustafa Bey.
Evet.
Bugün ikinci gün, zorluyoruz bu şartları bugün.
İkinci gün. Evet. Vallahi görüyorsun arkadaşlar, kameralar, dronlar hepsini özellikle getiriyoruz. Çünkü her anı kaydetmek istiyoruz. İnşallah balık çok olur. Balık çekeriz. Başka bir şey değil.
Evet. Yani bizim ihtiyacımız olan şey çok güzel balıklar. Bugün inşallah bir kofana elinde göreceğiz.
Cihan abi hazır mıyız?
Ben şu görüntüyü sanki hatırlıyorum.
Evet. Günaydın, hoş geldin.
Günaydın size de.
Eyvallah.
Nereye gidiyoruz? Şuraya mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ha, dün Çupra'ya gittik açıkçası.
Hakkı'ya mı gittiniz?
Bayağı bir noktaya gittik ya.
Mehmet abi diyordu ha.
Evet.
Oldu mu bari?
Vallahi o kadar.
Bir iki tane lidaki.
Ne diyorsun ya?
Başka bir şey yok.
Yengeçle mi diyelim?
Yengeç, midye hepsi vardı.
Midyeye çok vurmadı, yengeçe vurdu.
Yengece oldu. Yengecin ayaklarını taktık özellikle.
Valla ben bugün Çupra'yı düşünüyorum da ona gideceğim.
Yengeçin ayaklarını taktık.
Biz
Aklıma madem öyleyse Hakkı'ya gideceğim demektir.
Yani
Haberini aldım.
ya hadi rast gelsin abi size.
vallahi kötüydü.
Eyvallah size de.
Hadi eyvallah. Bira bismillah diyelim yine bugün.
Evet, hadi bakalım. Aynen.
Bugün inşallah güzel geçer ve
Kesinlikle. Bugün bir şeyle başladı herhalde. Lüferle. Değil mi?
lüfer deneyeceğiz. Olmadı oradan çupraya kayacağız.
Hadi.
Sezon dışı avdayız. İnşallah verimli geçer.
İnşallah. Hadi bakalım. Herkes için rast gelsin.
Hadi bismillah.
Yok mu?
Aldım.
Hayır.
Ya geldi.
Sen de mi aldın? Ben de aldım. Oo. Yemlik balıklar geliyor.
Öyle değil. Sen kaldır ben toparlayayım.
Gel gel gel. Gel. Buraya kadar.
O 5 tane geldi.
Benim de vallahi var ama kaç bilmiyorum.
Çok da büyükler ya.
Oo, benim de doldu vallahi abi.
Allah'ım yardım edin. Genel geldi. Yani atlıyor, atlıyor, atlıyor abi.
Abi bunlar aslında var ya, bunlar burada değerse ölür.
Eyvah eyvah, kaçtı bir tanesi.
Bu var ya, bu güzel. Gel gel içeri gel.
Benim şey kısa kalıyor ya kamış.
Abi 10 tane mi taktın? 10 düşürdük. Dur dur. Onu 7'ye düşürecektik normalde. Çok çabuk abi. Bak bu öldü mesela.
Bu çöp.
Çöp de. Yapacak bir şey yok. Kaldır abi. Bunlara. Heh, çok güzel abi. Aferin lan size. Vallahi billahi. Ya biliyor Mustafa sen bu işi ya.
Ya?
Sen bu işi biliyorsun ya.
Ne yaptın ben?
Biliyorsun diyorum bu işi.
Öğreneceğim.
Bakın nasıl? Şu kamış var ya. Hem jig için çok iyi. Hem bu işler için. Niye biliyor musun? Aslında bu dip kalamar kamışı. Bak okumanın. Bak görürsün. Gördün mü?
Ha, aynen.
Gösteriyor zaten. Tamam mı? 50-150'lik bir kamış. Çok güzel 40-60 gram çalışır jigde. Ama böyle 100 gram 100 gram indirdiğinde de şeyi yaptırır sana, çaparıyı yaptırır.
Evet arkadaşlar, yemlik balıklarımızı yine çekelim şöyle.
Balıklarımızı.
Sizlere de göstermiş olalım.
Değil mi? Dipte ama geçti balık.
Geçti. Bana vurmadı. Ayrı.
Ama o ara Mustafa dipteydi. Oo, ne aldı Mustafa yeni?
Ne aldım?
İspari aldı. Mustafa İsparici.
Vallahi billahi ya. Nedir ya? <laughs> Yok, ben de nispet tutmadım ama ya.
Tutmadın mı? Ha tabii.
Nispet tutmadım.
Dün sen şey tuttun.
Evet. Evet.
Çupra.
Aynen. Oo. Arttı.
Üste hazır. Üste çıkar. Yaklaşık bir 15 tur falan al. İstavrit aldı.
Alamıyoruz.
Al kanka.
İstavrit mi aldık?
Evet.
Hadi ya.
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Her şeyi tutuyorsun.
Ege yani. Öyle ben de kaynaklanmıyor.
Ya bak şu an üçüncü çeşidi türünü tuttum.
Ege'den kaynaklanıyor. Her vurduğumuz gol diyoruz. Evet. Neyle başladık? Tırsıyla başladık değil mi biz?
Tırsıyla başladım. Arkadan ispari, arkadan istavrit.
İstavrit. Ne varsa alıyoruz.
İstavrit yani.
Ne varsa alıyoruz.
Olacak.
Ama bu isfali olabilir ya. Ama yok, güzel basıyor. Oo, doluyor şu an, doldu.
Nerede? Gel gel gel.
Dipten biraz yukarıda abi.
Aynen gülüm şurada aldım.
Oy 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 oy. Geliyor. Yemin çupra gibiler şu an.
Ha?
Çupra gibi vallahi.
Ya Mustafa mı basıyor?
Takoz.
Nasıl basıyor? Oo çok güzel almışsın, çok güzel almışsın. Sikeyim onu ya.
Oy oy oy.
Tamam.
Şurada, şurada.
Aldım abi.
Tamam.
Aldı.
Tamam.
Hepsini aldı.
Tamam. Acele etme.
Yukarıda da var bir tane.
Tamam alacağım onu. Ceyhun bir saniye.
Yemleri toparladım valla.
Vallahi.
Bütün yemleri aldın Ceyhun be.
Ama Çapari'den kaynaklı. Çapari abi. Ceyhun biraz kaldır. Tamam. Şu yemler bile yeter. Devam edelim.
Çok büyük.
Abi güzel çıkıyor.
Ama bir tane bindi ya.
Bende de. O da bıraktı mı bırakmadı.
Ama ufak bir şey bu.
Ama zaten az geçti.
Ben bir tane aldım, alayım onu.
Evet göreyim bakalım be. Ceyhun Bey göreyim size. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet geldi bakalım.
Bu tam istediğimiz boya.
Evet tam istediğimiz boy bu aslında. Çok da fazla olduğu zaman arkadaşlar, çok da iri olduğu zaman
Şunu alabilir misin? Şunu alabilir misin? Evet bu tam. Tam.
maalesef istediğimiz boy olmuyor.
Oo yukarıda balık geliyor. Oo. Ceyhun hemen.
Çok yukarıda. Ceyhun hemen hemen hemen.
İstavrit mi?
İstavrit geldi ama çok fazla yem girdi şu an arkadaşlar. Ceyhun kaçırma, Ceyhun kaçırma. Bak görüyor musun Ceyhun?
Gördüm, gördüm.
Çok fazla, aşırı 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 aşırı.
Nereye çıkarıyordum ya?
Hadi gel abi, at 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 abi. Tamam mıyız? Devam ediyoruz.
Bu ne yemi ama şimdi? Ne yazıyor?
Uf.
Yukarıda bu balık değil mi abi?
Evet yukarıda. Ama bu balık işimizi görecek bir balık mı onu bilmiyorum.
Onu bilmiyoruz. Göreceğiz. Bakalım arkadaşlara da göstermiş olduk.
Dibe indirmedim ama kaçtayım şu an onu da bilmiyorum. Oo, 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 oo.
Nerede?
Orta suda abi.
Evet.
Onu zor be. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 15, 16.
Belli olmaz. Zoru başarırız. İmkansız zaman alır.
Türk Hava Yolları diyorsun.
Her zaman.
<laughs>
Tek rakibimiz.
Dipte balık var, çok güzel. Geliyor.
Aldın mı?
Yok.
Tamam. Nasıl hissediyorum?
Oy oy çok yoğun geliyor.
Evet evet.
Bu sabah.
Mustafa dibe indir. Aldın mı?
En dipten yarım.
Neredeyse boş yap, bir iki tur yap. Tamam. Şu an girdi balık çünkü.
Alayım mı şu bir taneyi yoksa dolsun mu biraz?
Azıcık bak. Azıcık bak. Al istersen ya. Aa, onu yapmayacaktın işte.
Abi ha.
O işte bak. O takım karışmasının en büyük sebeplerinden biri. Balık yukarıda kalıyor ve sağa sola giriyor.
Neyse alayım. Sürü çok iyiydi de almak istemedim yukarı.
Alamadın mı Mustafa?
Neyse hızlı alayım da belki bir daha çıktı işte, o yüzden almak istemedim biliyor musun abi?
Çıktı balık.
Ufak geliyor yine.
Bak sınırı. Of çok. Çok çok girmiş.
Hop.
Sürü geçişleri hızlandı, indireyim hemen de.
Gel el beynin abi, en dibe. Gel gel gel.
Helal. Gelin.
Aa,
Kopartacak ya.
Kepçe, kepçe.
Kopartacak.
Boşluk verme, boşluk verme Mustafa.
Video kayıt ah, gitti.
Gitti be, bıraktı.
Çok büyüktü lan.
Sar sar Mustafa sar.
nasıl kaçırdın onu?
Boşluk vermedim de kayıt almadım.
Tompa yapmayacaktın.
Ne yaptı pompa?
Bilmiyorum, ben bakmadım, ben artık.
Ya kepçe bile hazır değildi daha.
Şu an. O önemli değil, ben onu oraya kadar 50 kere hazırlardım oğlum. Sen.
Evet Mustafa. Bu aksiyon şu an bence iyi geldi.
Vallahi beni heyecanlandırdı.
Evet.
Aşırı heyecanlandım yani. Bak gitti hayvan.
Evet. Mustafa.
Evet.
Ne yapacağız Mustafa sen de böyle?
Abi ama tasmadım da.
Ha ben anlamam Mustafa.
Aldım da
Yok tasma.
<laughs>
Yok net tasmaladın, gördüm.
Hayır,
Tasmadım aldım.
Tasmaladı.
balığı aldıydın, yukarıda balık geliyordu.
Ya ama bu o kadar da olmaz ya.
Ben hemen iki takarım alırım.
Ya şunları bir kenara alalım ya.
Mustafa getir, getir ucunu getir.
Ya var ya. Ceyhun. Ya Ceyhun.
Olsun olsun.
Nasıl kaçırdım o kofanayı ya? Dedim ben size balık sese göre dedim ben size. Tedirgin oldu dedim. Dedim mi demedim mi?
Ne dedin?
Sese, balık aşağıda dedik ki.
Strese, evet.
En son tasmalayacağın zaman zaten çok strese girdi, sonra bastı zaten şey.
Evet.
Benim hala iniyor ya. Senin bende, ha sen benden önce mi saldın?
Evet evet. Muhtemelen senden önce sal. Evet, senden önce sal.
Ah be. Bastı almadı.
Bekle. Canlı mı hala? Yaşıyor mu?
Yemi aldı galiba. Ya balık çok iri değil. Arkadan vuruyor, yarıyı götürüyor.
Yavaş yavaş çek istersen. Tamam mı?
Ya ucunda ağırlık var ama balık artık şey yapmıyor, vuruş yapmıyor. Baksana abi. Mustafa.
Çek abi görüntüyü. Balık ince miydi abi?
Ağızdan geçiriyoruz. Çeneden, alt çeneden çıkarttım. Çelik teli ağzından geçirdim. Silikon arkasından
Bugün 05'te
bolluğunu alıyoruz.
bize iyi balık vurdu. Çıkartamadık balıkları ama. Çıkartamadık balığı. Balıklar iriydi.
Haydi bakalım rast gelsin.
Aslında güzeldi, biz bir geç kaldık. Yani 4-5 çaparide 20 tane falan aldık. Çıktık zaten, geç kalmıştık.
05 sabah suyu muydu?
He he. Evet evet. İşte bu sabah geç kalmamıza rağmen biz gittiğimizde 7-8 tekne vardı. Ya konuşmadım gerçi. Aldılar mı almadılar mı da.
Ne abi, ne aldın? Ha, Cihan abi filetoyla bir bak.
Bıraktı.
Bırak.
Bıraktı.
Bıraktı değil mi?
Çıkarken bıraktı. Yapıştırdıydım ama.
Ne, çupra olabilir mi? Yok.
Yok. O çupra bilmez onu.
O kadar büyük değil mi? Bazen sandalyeye bindiriyorlar ya.
Evet, filoto yapalım. Filotoyu gösterelim.
Kemiğe hissettiğin an yatırıyorsun.
Tertemiz.
Aynen. Yine kemiği hissettiğin an başlıyorsun geçirmeye.
Olay bu.
İçini temizleyeceğiz.
Bu kadar. Evet. Bir yandan tam boy canlı tırslerle, bir yandan filetolarla avımız devam ediyor.
Aşağıda balık var. Bak geziyor.
Başka balık yok.
Bak görüyor musun?
Ulan bir hafif hafif heyecanlanıyorsun ama.
Var mı oynama şu an?
Benimki bir şu an sürekli bir heyecanı var.
Hanım da gelmiyor. Hanım da gelmiyor.
Hızlandı yani. Hala çok yavaşlamadı. Baksana ucuna.
Benimkinde de var ya ara ara.
Hiç durmuyor.
Aynen. Bir şey var demek ki ya.
Acaba şey mi oldu? Kanca siliklikten çıktı da ağza mı geldi?
Yo niye? Tasma atmadı, bir şey atmadı.
Gerçi öyle. Oğlum bu ne enerji ya sendeki?
Gelecek gelecek işte.
Hayır, bir balık yorulmaz mı? Pıt pıt pıt.
Çok coştu, çok.
Çok kötü değil mi?
Acayip coştu.
Arkadaşlar bu kez çuprayı yem yaptık. Ne için? Kofana için.
Kofana için.
Evet Ceyhun. Çuprayı bile yem yaptık. O derece kofana istiyoruz. Bu bizim kofanaya ne kadar istediğimizi gösteriyor değil mi?
Tabii yani
Can abi.
Aynen.
Değer. Değer. Çuprayı yem yapmaya değer.
Evet. Lüfer için her şey değer.
Lüfer için, kofana için her şey değer. Özellikle ben bir kofana bekliyorum. Bu yemde.
İnşallah.
En son kozumuzu oynadık. Hadi bakalım. Bize rast gelsin.